Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz sosyal bilgiler yaklaşımları. İlk olarak vatandaşlık aktarımına bağlı sosyal bilgiler. İlk olarak bunu yazalım. Vatandaşlık, vatandaşlık aktarımına bağlı, aktarımına bağlı, bağlı sosyal bilgiler. Arkadaşlar, vatandaşlık aktarımına bağlı sosyal bilgiler Amerika'da kullanılan, Amerika okullarında sosyal bilgiler dersinde kullanılan en eski ve en yaygın yaklaşım çeşididir arkadaşlar. Şöyle özellikle Amerika okullarında okullarında sosyal bilgiler dersinde dersinde kullanılan en eski, burada bak dikkat çekiyorum, bu en eskidir arkadaşlar ve en yaygın olan. Eski ama yani şey olmamış arkadaşlar. Eskimemiş bir yaklaşımdır arkadaşlar. En eski ve en yaygın kullanım, en yaygın yaklaşımdır arkadaşlar. Hala günümüzde en yaygını budur zaten arkadaşlar. Diğerleri fazla kullanmıyor arkadaşlar. Yaklaşımın uygulamaları, yani bu yaklaşımın uygulamaları, uygulamaları kutsal kitaplara, kitaplara ve epik, epik destanlara dayanır arkadaşlar. Dayanır. Ne demiştik arkadaşlar ilk maddemizde? En eski. Bakın destan, destan da eski bir yazılı ürün çeşididir arkadaşlar. Bu yaklaşımda yaklaşımda evrensel idealler, evrensel idealler, yerel idealler, idealler ve evrensel, yerel ve evrensel, yerel, diğeri ne olmalıdır arkadaşlar? Düşünelim bir dakika. Evrensel, yerel ve milli idealler vardır arkadaşlar.
İdealler, idealler vardır. Ve bunlar çatışabilir. Arkadaşlar idealler, hedef, yani bir hedef koyarız. Bunlar işte evrensel olabilir. Evrensel dünya, yerel dediğimiz, e, milli dediğimiz ülke yapalım, yerel yaşadığımız yer. Bunlar idealler. Değiştirmek istediğimiz bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bir diğer, bunun vatandaşlık haklarına bağlı sosyal bilgilerin amacını yazalım arkadaşlar. Bunların her şeyin bir amacı vardır değil mi arkadaşlar? Her şeyin bir amacı vardır. Toplumun toplumun değer ve kültürüne kültürüne sahip çıkacak çıkacak bireyler yetiştirmektir arkadaşlar. Vatandaşlık haklarına bağlı sosyal bilgilerin temel amacı toplum değer, toplumun değer ve kültürüne sahip çıkacak bireyler yetiştirmektir arkadaşlar. Eğer toplumun değer ve kültürüne sahip çıkacak bir birey yetiştiremezsek toplum yüz, yüz elli belki de iki yüz yıl sonra o toplum olmaktan çıkar. Kendi benliğini kaybeder ve artık ne bileyim yok olmaya kadar gidebilir arkadaşlar bunun şeyi. Arkadaşlar bunun hedefleri vardır. Hatta burayı, burayı silelim. Şöyle hedeflerini yazalım arkadaşlar. Amacını yazmıştım. Sıra hedeflerine geldi arkadaşlar. Şöyle hedefleri. Hedefleri. Vatandaşlık haklarına bağlı sosyal bilgilerin hedefleri arasında arkadaşlar geçmişi öğrenen bir birey, geçmişi öğrenen bir birey. Yani geçmişi öğrenmeyen bir birey hayal edemiyoruz değil mi arkadaşlar? Bu yüzden tarih derslerimiz vardır belki de. Ondan sonra sorumluluk alan bir diğer maddemiz. Sorumluluk alan bir birey. Sorumluluk, sorumluluk almazsak, kendi kafamıza göre bir şeyler yapmaya çalışırsak olmaz arkadaşlar. Herkesin bir sorumluluğu vardır. Doğuştan gelen sorumluluklar vardır arkadaşlar. Sonradan kazanılmış sorumluluklar vardır. Bunları yerine getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Topluma Uymak, uyum, top, topluma uyan bir birey. Birey. Topluma uyan bir birey. Topluma uyan bir birey ne olur arkadaşlar? Toplumdan yozlaşır arkadaşlar. Top, topluma giremez arkadaşlar. Bu yüzden topluma uyan bir birey. Otoriteye bağlı bir birey arkadaşlar. Bağlı bir birey. Bir birey. Yani hedefler arasında otoriteye bağlı bir birey istiyor arkadaşlar. Bunun yöntemine gelirsek arkadaşlar. Şöyle şuraya yazalım hatta. Yöntemine gelelim arkadaşlar. Yöntemi. Vatandaşlık haklarına bağlı sosyal bilgilerin yöntem vardır arkadaşlar. Bunlar ezber, ezber yöntemi, ödev yönteminde arkadaşlar. Yani ezber yöntemi. Türk eğitim sisteminin belki de en kötü olduğu yanı da budur arkadaşlar. Ezber yöntemini yeni nesillere aktarmak arkadaşlar. Ezber yöntemi çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Bir, bir şeyi öğrenmek mi, ezberlemek mi arkadaşlar? Öğrenirsek eğer unutmayız. Unutmamız zor olur ama ezberlersek ya bir saat, en fazla bir gün arkadaşlar. Diğer gün sorsan hatırlamaz hiçbir şey. Ondan sonra arkadaşlar vatandaşlık haklarına bağlı sosyal bilgiler bu kadar. Diğer bir aktarıma geçelim. Sosyal bilim olarak sosyal bilgiler arkadaşlar. Yaklaşımımızın diğer adı. Sosyal bilim olarak sosyal bilgiler diye başlığımızı atalım. Bilim olarak sosyal bilgiler. Bir diğer yaklaşımımız adı sosyal bilim olarak sosyal bilgiler arkadaşlar. Bunlar vatandaşlık haklarına bağlı sosyal bilgilerde verilen vatandaşlıkta ilk yazdığımda yani vatandaşlıkta verilen bilgilerin dar ve beyin yıkayıcı, yıkamaya yönelik diyelim daha doğrusu arkadaşlar.
Yönelik olduğunu savunurlar. Yani deminki söylediğim bütün maddeleri bunlar reddediyor arkadaşlar. Bunların da kendine göre şeyleri var arkadaşlar. Bunun amacına gelirsek sosyal bilim olarak sosyal bilimlerin, ama her yine dediğim gibi her şeyin bir amacı var. Amacı olmayan hiçbir şey yoktur herhalde arkadaşlar. Sosyal bilimcilerin amacı, sosyal bilimcilerin yaptığı kendilerinin sosyal bilimcilerin kendine kendi düşüncelerini düşüncelerini benimsemiş benimsemiş bir birey yetiştirmek istiyorlar arkadaşlar. Yetiştirmek istiyorlar. Yani kendi, bizim yaptığımız doğru diyorlar ve bunu yetiştirdikleri öğrencilere, bireylere de aktarmak istiyorlar arkadaşlar. Bu böyledir arkadaşlar. Bir diğer maddemiz ise, diğer maddeye geçmeden, hatta daha madde yok, yöntemine geçelim arkadaşlar bunu. Sosyal bilim olarak sosyal bilimlerin yöntemi. Bunların da kendine has yöntemleri var arkadaşlar. Sosyal bilim olarak sosyal bilimlerin. Sosyal bilimciler bilimciler kendine has has bir yöntem belirlemişlerdir arkadaşlar. Belirlemişlerdir. İşlerdir. Bu yöntem öğrencilere öğrencilere kendi bildiklerini bildiklerini aktarmak aktarmaktır arkadaşlar. Kendi bildiklerini aktarıyorlar arkadaşlar. Bunlar hem ayrı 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 hem de bütün bir şekilde bir şekilde öğretmeye çalışıyorlar. Hem parça parça hem de bütün bir şekilde arkadaşlar. Öğrenciler Bu yöntemi, bu yöntemleri hem keşfetmeli hem de uygulamalıdır. Uygulamalıdır. Yani diyor ki biz bu yöntemleri kendimiz vermeyiz diyor. Bu öğrenciler, bireyler kendi bulması lazım diyor ve keşfetmeleri lazım diyor arkadaşlar. Ve uygulamalar lazım diyor. Sosyal bilim olarak sosyal bilgiler de böyleydi arkadaşlar. Bir diğer yaklaşımıza geçelim. Bir diğer yaklaşım. Önce bir şuraları temizleyelim arkadaşlar. Yansıtıcı inceleme olarak sosyal bilgiler arkadaşlar. Bir diğer şeyimiz yansıtıcı inceleme olarak olarak sosyal bilgiler. Yansıtıcı inceleme olarak sosyal bilgiler arkadaşlar. John Dewey'in düşüncelerine bağlı arkadaşlar bu. John Dewey Dewey'in John Dewey'in fikirlerine bağlı diyelim arkadaşlar. Fikirlerine bağlıdır. Bağlı. Yani John Dewey ne diyoruz arkadaşlar? Yaparak öğrenme. Yaparak öğrenme. Bir şeyi bakarak mı, yaparak mı arkadaşlar? Bakarak öğrenmek ne bileyim böyle hani yaparak bir süre sonra illaki unutur ama yaparak öğrenirsek ve bunu sürekli yaparsak unutmamız daha zorlaşacaktır. Hatta belki de unutmayız bile arkadaşlar. Bunun amacına gelirsek arkadaşlar. Amacı. Yansıtıcı inceleme sosyal bilgilerin amacı problem çözme. Amacı bir de öğrencilere öğrencilere problem çözme çözme ve problem çözme ve ne diyebiliriz? Pro, öğrencilere problem çözme ve yöntemlerini, problem çözme ve yöntemlerini Kazandırmaktır arkadaşlar. Kazandırmaktır. Problemi çözme ve yöntemini kazandırmaktır arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bir öğrenci, biz yetiştirdiğimiz öğrenciye problem çözmeyi öğretemezsek zaten ona boşa öğretmenlik yapıyoruz arkadaşlar. Yani dediğim, herhangi bir problem karşısında o çocuk şey yapmayacak yani böyle boş kalmayacak. Onu o problemi aşması lazım. Kesinlikle bu böyle arkadaşlar. Eğer çözemezse boş yere yani ne bileyim hiç bir anlamı olmaz ya bizim öğretmenliğimizin. Bir diğer bir diğer şey ise en temel amacı en temel amacı etkili karar vermedir arkadaşlar. Vermek. Düşünsenize, bir yere gidiyorsunuz, yol ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Nereye gideceksiniz, gideceğinizi bilmiyorsunuz. Burada işte bu şey, bu madde devreye giriyor. Etkili karar vermemiz lazım arkadaşlar. Bir karar veririz. Genel olarak herkes bir karar verir. Etkili veya etkisiz. Eğer etkili verirsek bizi doğru yola götürür. Bizim gideceğimiz hedefe ulaştırır arkadaşlar. Etkili karar vermek bu yüzden çok önemlidir. Hayatınızda her zaman etkili karar vermeye bakın. Düşünün, taşının. Ondan sonra karar. Direkt böyle düşünmeden karar vermeye çalışırsanız olmaz arkadaşlar yani. Bunlar sıkıntı işler. Bir diğer madde ise bir öğrencilere diyelim yine. Şüpheci bir tavır. Şüpheci bir tavır kazandırmak. Öğrencilere şüpheci bir tavır kazandırmak. Yani her bilginin bir görünen yüzü olduğu kadar bir de görünmeyen yüzü vardır arkadaşlar. Bu biz her zaman görünen yüzüne bakarız, tamam deriz, bu bilgi doğru. Hayır arkadaşlar, şüpheci tavır dediğimiz bu. Artık görünmeyene bakmamız lazım arkadaşlar. Eğer görünmeyene bakarsak işte o bilgi doğru veya yanlış olduğu orada ortaya çıkar. Bu yüzden şüpheci bir tavır kazandırmak böyle etkilidir arkadaşlar. Bunun karar yöntemini göreceğiz arkadaşlar. Bunların da bir yöntem varmış. Yöntemi diyelim. Yöntemi. Yanlışçı inceleme olarak sosyal bilgilerin yöntemi karar verme. İlk aşama karar verme arkadaşlar. Demin de dediğim gibi. Etkili karar verme, karar verme.
Karar verme önemli arkadaşlar burada. İkinci maddemiz sorunları tanıma, tanımlama. İkinci maddemiz sorunları tanıma, tanımlama. Yani ne demek istiyoruz? Tanıma ve tanımlama. Biz bir şey biliyoruz. Önümüzde bir engel var. Bu sorunu önce bir tanımamız lazım. Çözmemiz için önce bu sorunun ne olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu yüzden önce sorunu tanıyacağız. Sonra gerekli müdahaleyi, işlemi yapacağız arkadaşlar. Önümüze çıkan engeli aşacağız arkadaşlar böyle. Yine sorunları iyi anlama dediğim gibi. Sorunları iyi anlama. Sorunları iyi anlama arkadaşlar. Dediğim gibi aynı maddenin devamı sayılır arkadaşlar bu. Çözümleri çözümleri çözdükten sonra, yani çözümleri bulduktan sonra sonra tartışmak gerekir arkadaşlar. Gerekir. Yani burada ne diyor? Çözümler bulduktan sonra bu biz biz sorunu çözdük. Tamam. Ama bu doğru çözdüğümüz anlamına gelmez. Kendi başımıza bir karar veremeyiz. Bunu bilen, bilmeyenle de konuşuruz, konuşuruz, bilenle de konuşuruz. Böylelikle sorun çözümün doğruluğunu kanıtlarız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bunun içeriğine gelirsek, içeriği diyelim. Önceden belirlenmiş, belirlenmiş bir içeriği yok arkadaşlar. Yok. Herhangi bir içeriği de yokmuş arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bitmiştir. İyi günler.